<laughs> Genelde bu saatte eve gelmem ama öğle yemeğinden sonra böyle 5 dakikalık bir zaman bulunca fırladım geldim.
Ev buldum.
Ev mi buldun? Nerede?
11. katta. Terası kocaman bir stüdyo. Biraz pahalı ama çok güzel. Üstelik tam gün güneş görüyor. Ve boş. Hemen taşınabilirim.
Hemen burada bırakabiliriz.
Siz nereye böyle? Ha? Nereye? Hı? Ne?
Size ne var? Şşt, sana söylüyorum sarışın. Ne var dat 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 dat? Suzanna ile birlikte mi yaşayacaksın? Geri zekalı. Defol oradan.
Aa.
Ne var komşuya, ne var gene her sesime kafayı yukarı çıkartıyorsun. Geberemedi gitti.
Ya beni bırakır mısınız?
Hayır.
Beni bırakmayacak mısınız?
Gitmenizi istemiyorum.
Hayır, neyiniz var sizin? Ne oluyor size böyle?
Dışarı çıkmanızı yasaklıyorum. Duydunuz mu beni? Buradan gitmenize izin vermiyorum.
Ya şöyle ya niye böyle yapıyorsunuz siz ya? Ay böyle hani <laughs> yani bu serzenişler, bu bağırmalar, çağırmalar falan yani hani bunu anlayamıyorum. Neden böyle yapıyorsunuz?
Söyleyeyim mesela. Şu an ne yapmamı istersiniz?
Ofise gitmenizi istiyorum. Hiç değilse bir saatliğine.
İyi akşamlar.
Çok geç kaldınız.
Ah, yapacak çok işim vardı, özür dilerim. İyi akşamlar.
Gerek yapmadı elbette. Yani bunda inanmayacak hiçbir şey yok, öyle değil mi? Yani farkına varınca da geri geldi işte. Yani saçındaki beyazlar bir hayli artmış. Ayrıca çok zayıflamış buldum onu. Yani geçmişe göre daha dingin ve durgundu. Yani aynı güven ve sevgi duygusu veriyor insana eskisi gibi. Aynı. Bilmiyorum, ben kendimi tanıyamıyorum. Ve bu benim hiç hoşuma gitmiyor. Anladınız mı? Hiç hoşuma gitmiyor bu benim.
Gelir geçer.
Ha, hayır. Hayır, ben evvelsi gün buraya geldiğimde ne kadar perişandım. Ha, şu anda ne kadar değiştiğimi siz görmüyor musunuz ha?
Göremiyorum.
Ha, çünkü görmek istemiyorsunuz da ondan, öyle değil mi? Hiçbir çarem yok benim. Yok. Ya ben burada oturmuş böyle durmadan sizi bekleyip duruyorum. Durmadan. Yani gelmeyince endişeleniyorum. Bu bir kısır döngü işte. Ben Durmadan böyle oturmuş sizi düşünüyorum. Durmadan. Hep hep sizi düşünüyorum.
Toujours ce sale petit brouillard, toujours ce sale petit cafard qui vous transperce jusqu'aux os et qui se colle à votre peau. Il me semble le voir encore le soir où son copain du port lui apporta le faux passeport et son visa pour Buenos Aires.
Şimdi ne yapacaksınız?
Çok şey. Önce şu kapıyı kilitleyeceğim. Bir daha hiç açmamak üzere.
Ne?
Sonra şu kapı zilini parçalayacağım. Telefonun fişini söküp atacağım. Böyle gürültülere hiç ihtiyacımız yok. Sonsuza kadar yiyecek ve içecek stok etmeliyiz. Söylüyordunuz. Bir insan ne yapıp yapmalı? Çalışmamalı dediniz. Ben de haklı diye düşündüm. Tamamen haklı. Her şey aydınlandı birden ve çalışmamaya karar verdim. Düşünüyorum da yani böyle tam aylaklık yaştayım.
Ya bakın, ya bundan sonraki hayatınızda gün be gün, ya burada nasıl vakit geçirmeyi planlıyorsunuz siz?
Bunu bana mı soruyorsunuz?
Ya benimle şaka mı yapıyorsunuz? Lütfen yapmayın. Kafasına estiği gibi, hani aklına geldiği gibi konuşan bir kadınım siz biliyor musunuz? Yani ben siz burada olmadığınız zamanlar sizi ne kadar da özlüyordum bir bilseniz. Özellikle dün gece buraya gelişinizi böyle sabırsızlıkla bekledim. Bu böyle dayanılmaz istekti. Ama artık yani <laughs> hep burada yaşayacak olmanızı bilmek. Hayır, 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 bunu düşünmeye bile tahammülüm yok. Yani kesinlikle yok. Gidiyor musunuz?
Evet.
İşe mi?
Hayır.
Nereye öyleyse?
Burası hoşunuza gittiğine göre size bırakıyorum. Ben nerede olsa yaşarım. <laughs> Benim için fark etmez. Ben otelleri severim. Ah, arada sırada çiçeği sulamayı ihmal etmeyin, olur mu?
Ya akıl defteriniz ne olacak?
Hı. Akıl defteri. Sizin olsun.
Et oui, tous on finira par crever. Bien sûr, il en reste encore, mais c'est quand ils étaient morts, les
Les noisettes.
İyi akşamlar diliyorum. Bu akşam burada Aliağa'mızda devlet tiyatrolarımızı ağırlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ben devlet tiyatrolarımızın çok değerli sanatçılarına, teknik ekibine, yine Aliağa'mızdaki tiyatromuzu desteklerini esirgemeyen İzmir Devlet Tiyatroları Müdürümüz Murat Bey'e, yine hiçbir zaman desteğini esirgemeyen Devlet Tiyatroları Genel Müdürümüz Nejat Birecik Beyefendi'ye buradan çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha nice oyunlarda hep birlikte oluruz.
Ben de değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Biz buraya geldiğimiz için çok mutluyuz. Çok da gururluyuz açıkçası. Bugün ve dünden beri bizi misafir ediyorlar ama size şunu söyleyeyim, çok şanslısınız. Bizim de böyle bir belediye başkanımız olsun ve böyle nice festivaller olsun. Kendisini kutluyorum ve aynı zamanda sağ olun. Aynı zamanda benim meslektaşım, arkadaşım beraber aynı sahneyi paylaştık. Bu festivalde büyük katkısı var. Volkan Severcan için de bir teşekkür. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Çok çok teşekkür ediyorum. Biraz önce selamda da belediye başkanımız sağ olsun güzel bir plaket verdi. O zaman da söyledim. Biz yani sanatı destekledikleri an biz çok mutlu oluyoruz. Yani bilhassa belediyelerin burada verdiği destek, hele Aliağa Belediyesi çok büyük işler yapıyor. Yani burada şu festival programına baktığınız zaman hani gerçekleşmesi çok zor olan bir şeyi gerçekleştiriyorlar ve bir ay boyunca bir tiyatro festivali ve her gün tiyatro. Ve bu bir yelpaze, bir gün komedi, bir gün dram. İnsanlar yani tiyatroya doyuyorlar. Tiyatrodan zaten hiçbir zaman bizim hayatımızın ta kendisi, insanımız yani. İnsanı anlatıyor tiyatro. O yüzden ben çok mutluyum. Çok mutlu oldum. Zaten belediye başkanımızın da birçok projeleri var. O projeler içerisinde de ben size diyorum ki gelecek seneden itibaren burası bir sanat şehri olacak. Ben tabii bir oyuncu olarak ve aynı zamanda oyunun yönetmeni olarak çok mutluyum. Yani buradan böyle huzurlu bir şekilde ayrılıyorum.